Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz organik tarım, organik tavuk ve yazılım ilişkisi üzerine olacak. <laughs> Bu mesleğin içerisinde böyle bir durum var. Meslekten biraz sıkılan, yılan arkadaşlarımız bazen böyle gerekçelerle gelebiliyor. Ve yalnız değilsiniz bu konuda. Böyle düşünceleriniz varsa bu podcast'te biraz bunlar üzerine konuşacağız. Podcast'e geçmeden önce arkadaşlar soru cevapları için ben bu YouTube yorumlarını kullanmıyorum. Sadece Instagram'dan sorulan sorulara cevap veriyorum. Orada da tekrar tekrar aynı sorulara cevap vermemek için soru cevap etkinlikleri yapıp o etkinlikleri highlight kısmına koyuyorum. Oradan bakabilirsiniz. Eğer hiç sorulmamış enteresan bir sorunuz varsa DM atabilirsiniz. Onlara da söz vermiyorum. Sadece vaktim olduğu zamanlar bakabiliyorum. Şimdi bu organik tavuk konusu nereden çıktı? Birçok arkadaşımda bu var. İster yolun başında olsun, ister 35-40 yaşında olsun. Bazen sıkılıyoruz, bunalıyoruz ve işte abi ben farklı bir iş yapacağım artık. Bu hayat böyle gitmez. Bu iş çok stresli, bu iş beni bitirdi, yordu, şöyle oldu, böyle oldu gibi düşünüyoruz. En başta da söylediğim gibi yalnız değilsiniz. Böyle düşünen birçok yazılımcı var. Bunun kökeninde ne var? Bizim yaptığımız mesleğin biraz enteresan bir meslek olması. Biraz sıra dışı bir iş yapıyoruz. İyi ya da kötü anlamda söylemiyorum bunu. Ürettiğimiz şey elle tutulur bir konu değil. Milyar dolarlık bir sektör ama bir elektrik sinyalleri bir yerlerde depolanıyor ve bu sizin yaptığınız iş olmuş oluyor. Babaannenize, anneannenize bu yaptığınız mesleği bir anlatmaya çalışın bakalım. Başarılı olabilecek misiniz? Eğer çok böyle eski yazılımcılardan bir sülaleden gelmiyorsanız neredeyse imkansız arkadaşlar. Hadi yaşlı kişileri kenara koyalım. Kendi yaş grubunuzdaki bile mesleğin dışındaki insanlara bu mesleği kolay kolay anlatamayacaksınız. Farklı bir iş yapıyoruz. Bu yaptığımız işin farklılığı çalışma kültürlerine, şirket kültürlerine, mesai kültürlerine birçok konuda farklı etkiler sunabiliyor. İşte deadline dediğimiz bir konu, fazla mesai dediğimiz bir konu, hatalı yapılan satışlar, suistimaller, sömürücü şirketler, onlar bunlar bazen kişilerin işte sırtına o yükleri bindiriyor, bindiriyor ve patlama gerçekleşebiliyor. Kendimden bir örnek vereyim. İlk girdiğim full time işe, yani mezuniyet sonrası bir kurumsal denilebilecek bir şirkete girdim. Bir ay çalıştım ve sonrasında istifa ettim arkadaşlar. Ve adamlara giderken ayıp olmasın diye şöyle bir şey dedim. Ya ben bu mesleği artık yapmayacağım.
Yani bir ay çalışıyorsunuz. Şöyle bir şey diyemedim adamlara ayıp olmasın diye. Ya böyle şirket mi olur? Böyle kültür mü olur? Böyle çalışma saatleri mi olur? Biz bunlar için mi yıllarca okuduk diyemedim. Ve adama sadece dedim ki kısa ve öz bir şekilde ben bu mesleği yapmayacağım, bana müsaade edin. Aslında bu anekdot bu podcast'in özeti gibi. Yani değişimden kaçmamamız lazım aslında bu tip fikirlere önce düşmeden önce. Yani şöyle diyeyim. Tamam, girdiğim proje belki çok sıkıntılı. Ama bu direkt mesleğe yıkılmamalı. Çalıştığın şirkette çok ciddi bir sorun olabilir. Çalıştığın ortam, çalıştığın takım, projen, belki çalıştığın şehir, bulunduğun şehir problemli olabilir. Şimdi her ülkenin, her kültürün, her kafanın başka başka yoğurt yiyişleri var. Herkes mesela şey zanneder. Abi işte yurt dışında böyle değil bu işler falan. Mesela Avrupa çalışma şartları itibariyle Türkiye'den daha iyi. Ama mesela Amerika'daki bazı startuplar Türkiye'den daha kötü çalışıyor arkadaşlar. Gece gündüz 24 saat çalıştırdığınız yerler var yani. Şimdi böyle böyle bir sürü parametre var. İlk diyeceğim konu az önce söylediğim üzere değişimden korkmamak. Takım değiştir, proje değiştir, şirket değiştir, alan değiştir. Web yapıyorsan mobil dene. Big data yapıyorsan baktın sarmadı. Geç yazılım dünyasına geç, biraz daha fazla kod yazabileceğin bir iş yap. Böyle böyle birçok şey var. Elimizde imkan var. Belki de proje sana şey uymadı. Meslek sana uymadı. Bu da bir realite. Genelde bu mesleğin sana uygun olup olmadığını stajlarda algılarsın. Gerçekten böyle %100 seni iten bir durum varsa zaten o meslek sana uygun olmayabilir. Ama şunlar birbirine karışmamalı. Yani okul bittikten sonraki o gerçek dünyaya geçişte belli bir stres biniyor sırtımıza. Bununla bu mesleği suistimal eden kafaların oluşturduğu stres üst üste binmemeli. Çok kompleks konuşmamışımdır inşallah. Ya tekrar özetleyeyim. Okul bitti. Stresli bir dünyaya geçiş yapıyoruz. Artık iş dünyasındayız. Şimdi sen ilk iş yerin olarak çok saçma bir şirkete düşersen, sürekli fazla mesai yapan, sürekli cumartesi pazarına bloklayan, günlerce, aylarca, haftalarca, zaten işte burada bir yanlış durum var demektir. Ama böyle şirketler varken normal işini düzgün yapan şirketler de var. Türkiye'de de, Avrupa'da da. Değişime açık olduktan sonra bir sorun yok. Arkadaşlar podcast'imizin ana konusu yine her şeyin başı sağlık. Bu hem fiziksel sağlık hem mental sağlık.
Hiçbir kazandığınız para, hiçbir kazandığınız kariyer, ıvır zıvır sizin sağlığınızın karşılığı değil arkadaşlar. Bu yaşam, work-life balance dediğimiz konuyu oturtmak tamamen sizin inisiyatifinizde. Hiç kimse bu konuda sizin elinizden tutmaz. Belli dönemlerde oturup kendi kendinize toplantı yapmanız lazım. Yani diyeceksin ki ben ne yapıyorum? Bu şirket beni sömürüyor mu? Bu kazandığım parayı ben gerçekten gönül rahatlığıyla harcayabilecek zamanı buluyor muyum? Ben mesela tamam stresli günlerim oluyor bu şirkette ama bir ayın her günü mü stresliyim? Böyle böyle soruları kendinize sorup değişimden kaçmamanız lazım arkadaşlar. Yani mental sağlık, fiziksel sağlık bunlar gittiği zaman bunun bir karşılığı yok. Siz bir iş yerine her gün mide ağrısıyla bilmem neyle gidiyorsanız o işte bir terslik var. Hep bizde işte böyle Türkiye'de var bu özellikle. Çevremizde çok böyle pesimist insanlar var. Kötü düşünen, kötüye yoran, kötümser konuşan ve şöyle düşünüyor insanlar. Ya tamam ben burada en azından bir işim var şöyle böyle ama diğer şirketler de böyle. Hayır, öyle bir şey yok. Gerçekten Türkiye'de de işini iyi yapan şirketler var. Aynı şirket içinde farklı takımlar da olabilir. Böyle böyle opsiyonları sürekli düşünün. Değişimden kaçmayın arkadaşlar. Meslek size uygun değilse de köklü de değişiklik yapabilirsiniz. Bunda da böyle çok ekstra şeyli olmayın. Yani hayat bu. Hayatın içerisinde belki daha farklı yerlerde daha farklı rızıklarınız olacak. Daha farklı güzel insanlarla tanışacaksınız. Belki daha mutlu olacaksınız. Yani bu sadece işte bilgisayar mühendisliği okudum, yazılımcı olacağım, başka çarem yok gibi bir pet yok ortada. Hangi iş sana uygunsa oradan yoluna devam et. Şimdi hep bir de son olarak şöyle diyeyim. Meslekten keyif alma, keyif alma diye bir muhabbet var. Arkadaşlar iş dünyası demek sadece zevkten gebermek demek değil. Yani hangi mesleğe gidersen git belli zorluklar var. Stres hemen hemen her meslekte var arkadaşlar. Yani stres varsa zaten sen kendini biraz böyle canlı hissediyorsun. Stresin tamamen sıfır olduğu dünyalar da anlamsızdır. Ama böyle sürekli sana basan bir durum varsa evet, orada bir yanlışlık var. Orada o değişime mutlaka bir kickstart ver. Yani o şeyi at, adımı at mutlaka. Yani sen atmazsan hiç kimse dediğim gibi elinden tutmaz. Bu tip konular hep kişilerin kendi inisiyatifinde. Böyle bir işte rüzgara kapılıp savrulan yaprak gibi olmayın arkadaşlar. Belli aralıklarla kendinizde bir değerlendirme toplantıları yapın ve değişim gerekiyorsa o adımı korkusuzca atın. Bir sonraki podcastimizde görüşürüz.